Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün sizler çok muazzam bir video izlemiş olacaksınız arkadaşlar. Baştan şunları söyleyeyim. Video 7-8 dakikayı bulabilir. Eğer atlayacak olanlarınız varsa videodan çıkabilirsiniz arkadaşlar. Direkt söylüyorum, videodan çıkabilirsiniz. Eğer gerçekten takipçiye ihtiyacı olanlar varsa videoyu başından sonuna kadar sarmadan izlesin. Emin olun arkadaşlar, hepiniz buradan göstereceğim uygulama sayesinde takipçi kazanacaksınız arkadaşlar. Binlerce takipçi kazanacaksınız, hem de bedava bir şekilde kazanacaksınız. Dediğim gibi videoyu sarmadan izleyin. Sizler de gösterdiklerim sayesinde takipçilerinizi 1000'lere, 2000'lere, 3000'lere, 5000'lere getirin. Hem de hiç yorulmadan arkadaşlar. Şimdi isterseniz başlayalım. Ben ufak ufak tanıtımlara başlayayım arkadaşlar. Siz yatın, ne bileyim yemek yiyin, tuvalete gidin. Siz ne yaparsanız yapın, otomatik olarak takipçi kazanacaksınız. Yatın, uyuyun, bir şeyler yapın, top oynayın falan arkadaşlar. Kendi kendine siz hiçbir şey yapmadan takipçi kazanmış olacaksınız arkadaşlar. Çok net bir şekilde söylüyorum arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi video sarmadan izleyin. Ben de sizlere teker teker anlatayım. İsterseniz videomuza geçelim. Şimdi ben takipçi bu hesabı alacağım arkadaşlar. Erzen JR hesabını alacağım. Açıklama bölümüne ve sabit yorum kısmına ben bir link bıraktım arkadaşlar. Oradan direkt bu uygulamaya ulaşabilirsiniz. Sitemizin ismi fastfollow.app.com. Siteyle arkadaşlar uygulama. Buradan direkt indireceğiz arkadaşlar. Ben dediğim gibi açıklama ve sabit yorum kısmına linkini bırakacağım. Oradan direkt ulaşabilirsiniz. İndir diyorsunuz. Hemen indiriyorsunuz. Zaten 3 MB hemen indiriyor. Basıyoruz üstüne ve yükle diyoruz. Evet arkadaşlar. Şu an yüklendi. Aç diyoruz hemen. Şimdi ben bir fake hesap açtım arkadaşlar. Hemen o fake hesabı size göstereyim. Evet arkadaşlar, deneme 30 Mayıs diye saçma sapan bir isimle bir tane fake hesap açtım. Bu fake hesap üzerinden takipçiyi kasacağız arkadaşlar ama diğer hesabımıza, orijinal hesabımıza takipçiler gelecek. Şimdi burada arkadaşlar dediğim gibi siz de bir tane fake hesap açın ama rica ediyorum arkadaşlar, bir profil fotoğrafı, bir gönderisi olsun. Zaten bir tane değil 3 tane olsun arkadaşlar. Çünkü uygulamaya girişte minimum 3 tane gönderiniz olması şart. Daha sonra az bir şey takip ve takipçisi olsun yeter arkadaşlar. Yani kapanmasın, hemen kapanmasın arkadaşlar. Daha sonra uygulamamız neredeydi? Uygulama nereye gitti? Aa, burada. Fast Follow'a giriyoruz arkadaşlar. Alttan hemen dilimizi Türkçe yapıyoruz. Giriş yap diyoruz. Bu arada rica ediyorum arkadaşlar, alttan şu an videodayken videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani sizden para falan talep etmiyorum. Rica ediyorum arkadaşlar, alttan videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarda kullanıcı adınızı yazabilirsiniz. Arada birkaç kişiye takipçi atıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi beğenirseniz çok iyi olur. En azından emeğimin karşılığını almış olurum. Deneme 30 Mayıs. Buraya da şifremi yazıyorum hemen.
Evet arkadaşlar, fake hesabımın kullanıcı adı ve şifresini yazdım. Giriş yapa bir kere basıyorum. Bu arada aranızda kanala abone olmayanlar varsa kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yeni gelecek videolardan da haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Evet, buraya geldim ama hemen tanıtmadan önce şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Eğer sizler çok uygun fiyata çok kaliteli bir şekilde takipçi almak istiyorsanız kendisi hemen panelimi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Erzenmedya.com. Buradan kendinize kayıt açarak daha sonra giriş yaparak istediğiniz kadar takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsiniz. Fiyatlar çok ucuz. Türkiye'deki en ucuz fiyatları veriyorum arkadaşlar. Zaten benim kanalda detaylı bir video bulabilirsiniz arkadaşlar. Erzen Medya yazarsanız zaten çıkar direkt videosu. Buradan kendinize çok hızlı bir şekilde 5-10 dakika içerisinde 10.000, 20.000, 100.000 tane takipçi satın alabilirsiniz. Hem de çok uygun fiyata. Şimdi geri dönelim hemen uygulamamıza. Evet. Burada arkadaşlar amaç ne? Bildiğiniz üzere birçok uygulamada da olan bir şekilde takip ediyorsunuz. Jeton topluyorsunuz ve daha sonra o aldığınız jetonlarla kendinize takipçi alıyorsunuz. Ama bunda öyle bir şey var ki siz yatsanız, lavaboya gitseniz, dediğim gibi yemek yeseniz kendi kendini takip ediyor. Otomatik olarak takip ediyor arkadaşlar. Ben hemen göstereyim bunu nasıl yapacağınızı. Burada hemen referans mıydı? Yok. Bir saniye. Şu altta bakın ortadaki emoji ne diyorlar bunu pek bilmiyorum. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra buradan başlat diyorsunuz. Evet. Şu an kendi kendine takip ediyor arkadaşlar. Ve beğeni yapıyor. Bu arada hem takipe hem beğeni ikişer tane jeton veriyor arkadaşlar. Takip ettiğinizde 2, beğeni yaptığınızda 2 tane jeton alıyorsunuz arkadaşlar. Benim şu an 274 tane vardı. 10-15 dakika önce bir deneme yaptım. Yani 10-15 dakikada 270 tane jeton toplamışım. Şimdi bakın zaten yukarıda gözüküyor. Otomatik olarak takip ediyor. Şimdi ben telefonu kapatsam, uyusam sabah kalktığımda 5000 10.000 tane jetonum olduğunu göreceğim. Bunu az bir şey geçsin arkadaşlar. Az biraz takip etsin, beğeni yapsın, biraz jetonlarımız toplansın. Hemen takipçiyi de alacağız. Bu arada burada promosyon kodları var. Bu promosyon kodlarını da nasıl alırsınız onu da göstereyim. Telegram var burada. Telegram'a basıyorsunuz. Her zaman diyorsunuz. Ve buradan Telegram gruplarına katılabilirsiniz. Burada her gün birer ikişer tane promosyon kodu veriyorlar. Bu promosyon kodları herhalde 1000 kişiye özel mi, 3000 kişiye özel mi ne pek bilmiyorum ama yani sınırlı sayıda arkadaşlar. 100 tane 200 tane hediye bonus coin veriyor arkadaşlar. Hemen bakalım kaç tane coin'imiz olmuş. 300 olsun hemen. Daha sonra takipçilerimizi alalım. Dediğim gibi arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlara da kullanıcı adınızı yazabilirsiniz. 298 ve 300. 300 zaten şimdi yine devam edecek ama biz hemen takip işlemine geçelim. Burada arkadaşlar yeni siparişe basıyorsunuz. <clears throat> Ve yeni siparişte beğeni mi yapacaksınız, takipçi mi yapacaksınız? İlk önce bir beğeni diyelim ama postumuz yok ama Erzen JR diyeyim.
Evet, gözükmüyor çünkü <laughs> postumuz yok. Şu an hiç post yok bizde. Yani gönderi yok. O yüzden takipçi alacağız arkadaşlar. Kullanıcı adı Erzen JR diyorum. Ara diyorum. Evet, hesabımızı bulduk. Kaç tane takipçimiz varmış? 69 tane takipçimiz varmış. 35 tane takip ettiğimiz hesap varmış. Şu an 310 tane coin'imiz var. 310 tane coin'e biz 77 tane takipçi alıyoruz arkadaşlar. Ben 10 dakika 15 dakika önce bir giriş yaptım uygulamaya. 77 tane mis gibi takipçim elimde. Şimdi ben bekleyeceğim biraz daha. İsterseniz bekleyebilirsiniz. 322 oldu bakın. Yeni sipariş edelim. Hemen tekrardan yazalım. Erzen JR diyorum. Zaten gördüğünüz gibi aşağıda yazıyor. Max 80 yazıyor. Yani maksimum 80 tane takipçi alabilirsiniz. Çünkü krediniz ona göre yatıyor. Buraya 80 diyorsunuz. Onayla diyorsunuz. Olay bitmiştir. Takipçileriniz tıkır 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 gelecek. Bunu 3-4 gün 3-4 gün aynen 3-4 gün boyunca hiç ellemeyin. Uygulamayı açın. Buradan başlatın arkadaşlar. 3-4 gün bırakın, 10.000 tane jetonunuz olsun. Muhtemelen 10.000 tane jetona 3000 taneye yakın takipçi verecek. Aynen 3000 tane yakın takip yok, 3000 vermez de 2500'e yakın takipçi verecek arkadaşlar. Mis gibi 3 gün içerisinde 2500 tane takipçinin tıkır tıkır gelecek. Bu arada hesapların çoğu Hindistanlı, Pakistanlı, ondan sonra Brezilyalı, Güney Amerikalı taraflarında da var. Hindistan, Pakistan tarafında da var arkadaşlar. Dediğim gibi çok güzel uygulama. Ben bayağı, bayağı beğendim. Açıklama bölümüne linkini bırakacağım ve sabit yorum kısmına. Ha bu arada şunu da söylemek istiyorum. Buradan isterseniz otomatik işlem süresini uzatabilirsiniz. Benim tavsiyem uzatsanız daha iyi olur. Yani her 3 saniyede bir takip ediyor ama ban sebebi olabilir. Spam sebebi mi diyorlar? Ban sebebi mi pek karıştırıyorum bazen. Siz bunu 6 saniye yapın arkadaşlar. 6-7 saniye yapın. 6-7 saniyede bir hesap takip etsin. En azından spam'a düşmeyin. Böyle daha rahat, daha güzel olur. Dediğim gibi bu kadar da video. Anlatacaklarım bu kadardı. Sizler de hiç yorulmadan, hiç zahmete girmeden sadece tek tuşla takipçilerinizi 1000'lere, 2000'lere, 3000'lere getirebilirsiniz arkadaşlar. Ben zaten şu an hiçbir şey yapmadan 10 dakika içerisinde 80 tane takipçi kazandım. 80 tane takipçi sabah geldi kalktığımda muhtemelen hesabımda olmuş olacak. İnsanlar beni takip etmiş olacak. Videom kadar dediğim gibi arkadaşlar, Erzen Medya'ya da bir göz atın derim. Buradan da kendinize takipçi beğeni satın alabilirsiniz. YouTube'da var, Twitter'da var, Pinterest'te var, Spotify'da var arkadaşlar. Dediğim gibi buradan kayıt açarak kendinize bir hesap oluşturarak bakiye ekleyerek takipçi satın alabilirsiniz. Videom bu kadardı. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.